Kamera sistemine takılanlarda yeşil olanlar aktif halde yürüyen araçlar, pembe renkte olanlar park halindeki araçlar, mavi renkte olanlar da aktif halde içinde yolcusuyla beraber yolculuk eden araçlar. Araçların nereden dolu gidip nereden geçtiğini G P S'ten takip ediyoruz. Bir olay anında panik durumunda o araç oradan geçtiyse o aracın içinden de görüntü talep edebiliyoruz. O yüzden uygulama gün geçtikçe daha güzel oluyor. Eksikleriyle beraber tamamlandıkça her türlü hizmete sunulmaya devam ediyor. Taksici esnafımızın can güvenliği için hem araçlarda gizlenmesi için panik butonlarımız alttadır. Eliyle kolay bir şekilde kendilerini güvenmeye alabilmesi için. Panik butonuna bastığında yüz on iki ekiplerine ve odamıza düşüyor. Araçtaki direkt kamera sistemlerimiz ön arkadan devreye girdiği için aracın içindeki bütün kamera görüntüsünü bize aktarıyor. otuz saniye boyunca biz izleyebiliyoruz kamera görüntülerini. Bir olay anında varsa zaten G P S'inden aracın direkt müdahalesini emniyet güçlerimiz yapıyor.
Kendimizi rahatsız hissettiğimiz tehdit anında, tehdit hissettiğimiz anda veya o hani insan bazen böyle bir kendince aldığı şeyde o düğme bizi sağ olsun çok rahatlatıyor. Düğmeye bastığımız zaman hemen e, odamızla ilgili yerlere zaten sinyal düşüyor ve anında e, bizimle iletişime geçebilecekleri veya konumumuzu görebilecekleri, gidiş güzergahımızı görebilecekleri e, bir şey düşüyor önüne. Böyle bu şekilde ben e, kendimce çok mutluyum açıkçası ve diğer meslektaşlarımın da bu konuda çok mutlu ve güvende olduklarını düşünüyorum. Odamız da zaten bu konuda oldukça titiz ve üstüne gidiyor sağ olsun başkanımız, yönetim kurulu. Oldukça hassaslar bu konuda.
Bizim güvenliğimiz ve sadece bizim değil, e, müşterilerimizin güvenliği açısından da oldukça e, bence gerekli ve oldukça e, iyi bir işlem gibi geliyor bana sistem olarak.
Kamera sistemlerimiz Antalya'da e, pilot bölge olarak seçildi. Biz Antalya Şoförler ve Otomobilciler Odası olarak e, kamera izleme odamızı kurduk. Denetimlerimiz arttı. Can güvenliği, mal güvenliği, taksici esnafımızın arttı. E, pilot il seçilmesinde öncelik olduğu için mutluyuz açıkçası. Hem Antalya turizm bölgesi olduğu için dezavantajımızın olduğunu düşünüyoruz. Hem esnafımız açısından can güvenliğinde daha iyi dikkatli şeyler oldu. Vatandaşımız memnun. Kendi izleme odamızı aktifleştirdik. İl Emniyet Müdürlüğü, İl Jandarma Müdürlüğü ile yüz on iki ile beraber koordineli çalışıyoruz. Olay anında emniyetin yazılarına, üst yazılarına istinaden biz cevabımızı veriyoruz. Kamera görüntülerini alıp iletiyoruz. bin üç yüz doksan beş tane araca takıldı. Gün geçtikçe bu rakam çoğalıyor. Devletin yönetmelik gereğince bazı istekleri oluyor devletimizin. Onlara istinaden gün geçtikçe sayıları artıyor. Merkez ve ilçelerimizde var. Hem emniyetimizin olsun hem il jandarmanın olsun her türlü bu olaylarda direkt gelip görüntü almaları, olayların çözülmesi açısından terör olsun, asayiş olsun, işte her türlü durumda daha kolaylık olduğunu onlar da söylüyor. Kendini güvende hissetmiyordu. Fakat bu panik butonları takıldığından beri arabaların G P S'ten nerede belli olduklarından dolayı hem taksicimizde olaylarda daha düştü. E, vatandaşımız güvenli bir şekilde taksiye artık daha rahat binebiliyor. Çünkü araçta kamera, panik butonu olduğunu biliyor. Bir olay onunla müdahale olacağını bildiği için şu anda daha güvenli bir şekilde ilerliyor. iki bin on altı yılında başladı fakat iki bin yirmi dört yılının dokuzuncu ayından sonra net takılmaya başlandı. bir Haz-, otuz Haziran'a kadar geçecekti süresi. Büyük olasılıkla tekrar süremizi uzatacak. Çünkü araç sayısı çok fazla Türkiye genelinde. Cihazların üretiminden dolayı yetişmeyebiliyor. Şu anda takılmaya devam ediyor. altı bin altı yüz on beş tane aracımız var. E, Merkez dahil, ilçeler dahil hepsinde olacak bu taksimetreli cihaz.
Aşağı yukarı birkaç hafta oluyor yerleştirileli ve yani gayet de e, mutlu, memnunuz yerleştirilmesinden. Çünkü hem bizim güvenliğimiz açısından hem de bizi bekleyen ailemizin güvenliği açısından oldukça keyifli, oldukça güvenilir bir e, buton. E, ben bu şekilde. Fakat ilk aldığımız eğitimlerde, ilk aldığımız görüşmelerde butona e, bastığımız zaman zaten gerekli yerlere iletişimin sağlandığını biliyoruz ve bununla ilgili de bize geri dönüşler oluyor zaten. Yani aksi bir durumda, olumsuz bir yaşantımızda bastığımız zaman hemen gerek e, emniyet güçleri gerekse zaten e, kameranın bağlı olduğu her yerde bizi e, anında nerede olduğumuzu, ne yaptığımızı, nereye taraf gittiğimizi görebiliyorlar.
Tabii ki aslına bakarsanız paylaştığımız zamanlarda oluyor. Ee, o fırsatı yani yolda yolculuk yaptığımız için o fırsatın olmadığı zamanlarda oluyor ama genelde paylaşıyoruz. Zaten insanlarımız da artık bilinçli, eskisi gibi değil. Hani insanlar da yakından takip ediyor ülkemizde olan değişiklikleri e, ve yenilikleri yakından takip ediyorlar. Gerek yazılı basından gerek gö- görsel basından takip ettikleri için e, onlar da aslına bakarsanız birçoğu da biliyor bazı şeyleri, artık farkında herkes. Güvenilir hissediyorum ya açıkçası, çünkü biliyorsunuz ülkemizde birçok e, taksi sorunları yaşadık geçmişte ve günümüze e, gelen. Dolayısıyla bu buton takıldıktan sonra artık kendimizi daha güvende hissediyoruz. Akşamları daha rahat çalışıyoruz. Daha e, yani şöyle söyleyeyim, gideceğimiz mesafelere ve gideceğimiz yerlere daha rahat gidebiliyoruz. Çünkü eskiden ya biri bindiği zaman acaba nereye gideceğiz, hani nasıl olacak diye düşünürken şimdi artık daha rahat, daha konforlu, daha güvenli bir şekilde gideceğimiz her yere gidebiliyoruz.